Geçtiğimiz boğada neredeyse 1 doları görmüştü. Günümüz koşullarındaysa 10 centler civarında hareket etmekte. Dünya Kupası'na rağmen belki de beklenen performansı vermeyen Chiliz için hala beklenti içerisinde olmalı mıyız? Hatırlamamız gereken şeyler var mı? Bugün bu videoda bunlardan bahsediyor olacağım. O yüzden hızlıca videoya geçelim. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi MEXC borsasındayız. Karşımızda Chiliz tahtası açık ve bu tahta 2021'in başından günümüze kadar günlük grafiği karşımıza getirmekte. Gördüğünüz gibi 2021'in başında bizler all time high seviyesini gördük. 94 centlere kadar çıktık ama her ne olduysa çok hızlı bir düşüş yaşadık ve günümüz koşullarında 11 centler civarında hareket ediyoruz. Burada aslında sizlere teknik bir analiz yapmayacağım. Daha çok temel tarafta bilgi vermeye çalışacağım ve Chiliz hakkındaki beklentilerimi de sizlerle paylaşıyor olacağım. Peki ne oldu da 94 centlerden 11 centlere kadar geri çekildik ve tekrar 94 centlere kadar çıkabilir miyiz? Belki de bu seviyeyi geçebilir miyiz? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım ama ondan önce teknik tarafta da ufak da olsa bir şeyler söylemek istiyorum dostlar. Arkadaşlar her ne kadar ayı sezonu içerisinde de olsak, her ne kadar Bitcoin düşüş içerisinde de olsa Chiliz futbolla alakalı bir token olduğu için Dünya Kupası'na kayıtsız kalamadı ve mini bir yükseliş trendi yakalamayı başardı. Bu yükseliş trendi çok uzun soluklu olmadı ve 7 Aralık tarihi itibariyle yükselen trendini kırdı ve gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareketini devam ettirmekte. Burada önemli olan şeylerden biri şu. Özellikle 25 cent civarı Chiliz için artık önemli bir seviye. Ama fiyat nereye gider diye soruyorsunuz. Açıkçası benim açımdan 8-9 cent civarına kadar bir çekilmeyi ben açıkçası bekliyorum. Buradan tekrar tepki alması söz konusu olabilir. Bitcoin'de izin verirse ve o dönemler içerisinde sert bir düşüş gelmezse muhtemelen Chiliz bu 8-9 cent civarından bir destek alacaktır. Ama videomuzun konusu bu değil. Chiliz'in kısa vadeli fiyat hareketleriyle ilgilenmiyoruz. Her ne kadar 8-9 cent civarından destek alacağını düşünsem de uzun vadeli Chiliz'e bakmanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bunun da sebeplerini sizlere hızlıca açıklayayım. Eminim hatırlayanlarınız vardır. Geçtiğimiz boğada Chiliz anlaşması olan büyük spor kulüplerinin kendi resmi platformlarında Chiliz'le alakalı bir NFT koleksiyonundan bahsettiğini görmüşsünüzdür. Ve ekranda gördüğünüz gibi bu NFT koleksiyonu bir paket içerisindeydi ve hemen hemen büyük kulüplerin hepsi buna benzer paket görüntülerini paylaştı. Peki bu niye önemliydi? Birazcık da bundan bahsedelim. Açıkçası biz basketbola ilgi duyan bir ülke değiliz. Daha çok futbol seven bir ülkeyiz ve dolayısıyla futbol tarafındaki gelişmeleri iyi kötü takip ediyoruz. Basketbol tarafında ise ciddi açıklarımız olsa da basketbol en az futbol kadar sevilen bir spor dalı ve bu spor dalında da aslına bakarsanız blockchain tabanlı işler yapılmakta. Flow Token projesi olan NBA Top Shot'ta da yine biraz önce gördüğünüz gibi paketler söz konusu ve bu paketler içerisinden Moment adı verilen NFT'ler çıkmakta. Bu NFT'ler hem NBA tarafından hem de Ulusal Basketbolcular Federasyonu tarafından lisanslı bir şekilde karşımıza çıkmaktaydı. Aynı biraz önce gördüğünüz NFT paketlerine benzer bir paketi var ve bu paketlerinde işte Legendary, Rare ve Common olmak üzere farklı farklı paketler var ve içerisinden nadirlik seviyesine göre NFT'ler çıkmakta ve bu NFT'ler açıkçası milyon dolarlara alıcı bulmakta.
Tabi NBA Top Shot'ın bir artısı var. O da gördüğünüz gibi Marketplace ve bu Marketplace içerisinde Moment alışverişi kolaylıkla yapılabilmekte. Oluşturduğunuz kripto cüzdanla kart satışlarına katılabilmektesiniz ve bu kart paketleri içerisinden random da olsa size bir kart çıkıyor ve günün sonunda o kartın da bir değeri oluyor. Tabi burada gördüğünüz gibi her kartın bir nadirlik seviyesi var ve doğal olarak nadirlik seviyesine ve kartın numarasına göre fiyatlar değişebiliyor. Bunu size niye anlatıyorum? Sizin de anlayabileceğiniz gibi muhtemelen Chiliz de bunu yapmayı planlıyor. Peki bu neden bu kadar önemli? Birazcık bundan bahsedeyim. Öncelikle bu tweetlerin atıldığı tarihe bakacak olursanız Mart 2021 tarihini gösteriyor. Dolayısıyla biraz önceki grafiğe geri dönecek olursak all time high seviyesinin 2021'in Mart ayı içerisinde geldiğini görüyoruz ve bizler bu all time high seviyesine 8 centlerden neredeyse 5 gün içerisinde ulaştık ve tabii ki de NFT haberiyle doğrudan alakalı bir yükselişti bu. Tabii böyle devasa bir yükseliş ki nereden baksanız 12-13 x'lik bir yükseliş bu. Kar satışları geldi tabii ve akabinde fiyatı aşağı yönlü bir miktar baskıladı. Buradaki fırsatı kaçıranlar daha sonra fiyat düştüğü için burada tekrar trene atlamak istemiş olabilirler ve en neticesinde buradaki ikinci yükseliş haberinin de hatırladığım kadarıyla bir spor kulübünün haberi bekleniyordu, anlaşma bekleniyordu ve o haber gerçekleşmediği için ikinci bir düşüş dalgası gelmişti. Dolayısıyla o günden sonra Chiliz belini doğrultamadı. Tabi burada kendimize sormamız gereken şey şu. 94 centleri görmüş bir token bugün 11 centler civarında hareket ediyor ve muhtemelen 8 centlere kadar da geri çekilecek. Uzun vadede biz bu beklentiyi satın almalı mıyız? Chiliz gerçekten bir yıl boyunca çalışmış olabilir mi? Önümüzdeki boğada bizim karşımıza bir marketplace çıkarabilir mi? Bu NFT paketlerini satışa sunabilir mi? Açıkçası bu beklenti gerçekleşmese bile 8 centlerden alacağım Chiliz token'ın beni üzeceğini çok da düşünmüyorum. En kötü 25 centler civarından tekrar elden çıkartmaya çalışırım. Ama dediğim gibi bu bir beklenti. Uzun vadede yatırım yapmak istiyorsanız bence portföyünüze küçük de olsa bir miktar koyabilirsiniz ama tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değil. Benim uzun vadede Chiliz'deki beklentim. Şimdi dostlar, benim Chiliz'deki hedeflerim birazcık daha uzun vadede ve bir beklentiyi satın alma üzerine kurgulanmış durumda. Kısa vadede ise 8 cent civarından alacağım token'ın kolay kolay beni üzeceğini düşünmüyorum. Tabi takdir edersiniz ki bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, benim şahsi fikirlerim. Önümüzdeki boğada Chiliz bir marketplace'te karşımıza çıkarsa bugün bu tarihte bunu ben söylemiştim demek için çekiyorum bu videoyu. Sizin konu hakkında fikirleriniz veya sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmından bana iletin. Mümkün mertebe tüm yorumları okuyor ve cevaplamaya çalışıyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamının da gelmesini istiyorsanız yapmanız gerekeni de biliyorsunuz. Kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.